Evet dostlar, Candan abi bir önceki videodan tanıyorsunuz zaten. Biliyorsunuz bölümünü çekmiştik. Mahmut abi gibi güzel bir insanla beni o tanıştırdı. Bir de bir şey düzeltmek istiyorum. Bir önceki videoda Şeref abilere sormuştum nereden geldiniz diye. O da demişti ki Tuzla'dan. Candan abi Feriköy'den geldi. Onu düzeltmemi istedi. Bir şey söyleyecek misin abi? Kızıyorsun bana ama.
Söyleyeyim. Yok, söylüyorum çünkü Feriköy olmak ayrıcalıktır.
Tabii Deliköylüyüz biz abi.
Biz Deliköylüyüz.
Deliköylüyüz.
Şimdi Şeref abi burada yok diye mi söylüyorsun öyle?
Hayır canım. <laughs> Biz Feriköylüyüz abi.
Bu arada Mahmut abi de oradan geldi. Siz oradan
Tabii.
Tabii tabii Deliköylü.
Biz aslımızı inkar etmiyoruz abi.
tanışıyorsunuz değil mi?
Biz Feriköylüyüz.
Tabii.
Evet, Feriköy'ün farkını da burada öğrenmiş olduk.
Evet.
Feriköy'de buradan selamlar olsun 800 kilometreden.
Allah razı olsun
Evet.
Çok selamlar.
cümlesini.
Selamlar.
Herkese merhaba. Bugün farklı bir konsept videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Köyceğiz Ortaca civarında Mahmut abinin güzel bir mekanı var burada. Eski Amerikan arabalarını topluyor. Yapılmayacak denilecek arabaları topluyor. Sıfır hale getiriyor. Güzel kullanabilecek hale getiriyor. Şimdi onun mekanındayız. Onu ziyaret ettik. O da yıllar yıllar önce İstanbul'dan göçtü, buraya geldi. Bu vaktinin arasında bir boşluk bulup sohbet etmek istedik. Abi nasılsın Mahmut abi?
Allah razı olsun. Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz kendinden bahseder misin abi? Bu iş nedir? Niye bu işe girdin veya nasıl başladın? İstanbul'daki önceki hayatın nasıldı?
Vallahi bu iş biz çocukluğumuzdan beri zaten bizim arabalarımız hep Amerikan'dı. Hepsi dolmuşlar, otobüsler, minibüsler. Hepsi Amerikan'dı yani. Çünkü Amerika'daki bütün eskiler bize gönderilirdi biliyorsun. Biz burada onlarla yaşardık yani. Eski şimdiki Küba'nın eski hali gibiyiz yani.
Evet.
Biz de o tarihlerde işte aldık, yaptık. Her yaptığımızda elimizden alınca araba ticarete dönüştü kendi kendine. Şimdi de o biriktirdiğimiz arabalar satıyor. Daha çok bir araba vardı. 200 tane araba vardı burada mesela. 200 arabadan kalan bu. Hep seçildi, ayıklandı çoğu.
Durmuş abi.
Efendim, sağ olun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Ne kadar zamanda bu arabayı bu hale getirdiniz?
Valla bunu 2,5 aydır uğraşıyoruz işte.
2,5 ay.
Söküldük. Bunları hallettik. Siyah boyalıydı. 2,5 ayda işte bu hale getirdik.
Ne kadarlık bir maliyete sana mal oldu?
Ya bu bize yabancı olmadığı için 17 bin lirayı buldu. 15-17 o aralarda buldu.
Sen burada mı yaşıyorsun, İstanbul'dan falan mı geldin?
İstanbul'dayım.
İstanbul'dan geldin.
Gelip beğeniyorlar, istiyorlar veya hoşlarına giderse anlaşabilirsek bu şekilde veriyorum.
Sen daha önce İstanbul'da nerede yaşıyordun?
Feriköy'deydim.
Feriköy'deydin. Oradan yıllar önce geldin.
Tabii 90 depremden önce geldim. Sonradan buraya Allah kısmet etti işte öyle.
Burada hem hobini gerçekleştiriyorsun hem yaşamını sağlıyorsun.
Başladık yani. Yani yaşamımızı sağlıyoruz yani. Emanetçi olaraktan devam ediyoruz işte.
İnsanlar geliyor burada, yani buradaki en azından sistemi anlayabilmeleri açısından diyorum. İnsanlar geliyor burada arabaları beğeniyor,
Beğeniyorlar, beğeniyorlar. Veyahut kendi arabaları varsa getiriyorlar. Anlaşıyoruz, yapıyoruz.
tamir ediyorsun.
Pek de zaten dışarıdan pek araba almıyorum yani. Öyle tanıdık dost, eş dost olursa alıyorum.
Aslında burada şey var yani biraz böyle keyfe keder belli bir seviyeye, belli bir zümreye hitap eden bir durum var aslında değil mi? Hani ihtiyaç meselesi olarak değil de adam keyfini karşılamak üzere sana talepte bulunuyor.
Ya tabii şimdi eskiden şimdi sanatkar çoktu.
Sen de yapıyorsun.
Hep arabalar bunlardan olduğu için işler yapılıyordu. Şimdi yapılmıyor. Sanatkar kalmadı.
Doğru.
Öyle yavaş yavaş gidiyor. Yani şimdi bir araba satıyoruz. Mesela 5 araba alıyorduk eskiden.
Evet.
Şimdi 5 araba satıyorsun, bir araba alamıyorsun.
Buradaki yaşamından memnun musun Mahmut abi?
Ben çok zaten bu işi öyle büyük paralar kazanayım diye yapmıyorum ben yani. Benim için zengin kesim de aynı, alçak fakir kesim de aynı benim için. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani illa sen az para veriyorsun işini yapmamazlık yapmıyorum. O adamı da memnun ediyorum, öbürünü de memnun ediyorum.
Çok güzel.
Ha, çok parası varsa gitsin çok iyi yerlerde yaptırsın. Benim için problem yok. Tamam, şimdi buraya gelmemin nedeni insanlar emekli oldu mu böyle kıyı köşe kasabalara kaçarlar ki rahat yaşasınlar, kafaları rahat etsin yani. Şimdi bakıyorsun İstanbul'a bir bakıyorsun abicim. Sabahleyin bir kalkıyorum. Eskiden Feriköy'den Bağcılar daha ben oradayken gelişmemişti. Yeni yeni binalar yapılıyordu. Bağcılar denen olay yeni yeni başı. Güngören Bağcılar, Kale, köy içi falan. Orada gittim mesela adam yapmış altta garaj gibi yerler var. 10 araba alacak kadar. Gidip oraları kiralıyordum. Feriköy'den kalkıp da oraya gidip gelene kadar zaten öğleni bitiriyordum ben. Hani bir günüm gidiyordu yani. Baktım ki yani bu yaşantı yaşantı değil. Her ay buraya borçlu giriyorsun. Para para para. Nereye kadar para? Ondan sonra düşündüm taşındım. Şimdi koşu yolunu göz önüne getir. Koşu yolunda gidiyorsun, veremsin, kansersin neyse. Oraya seni koyuyorlar. Orada ne o ağaç 50 tane ağaç 100 tane ağaç sana şey verecek de hani temiz hava üretecek de sen temiz hava zaten gelen egzozu gazı temizleyemiyor ki sana gelsin sıra.
Şifa bulacaksın da. <laughs>
Şimdi bak ben ne güzel oturuyorum burada, her tarafım çam. Keşke burada imkanım olsa da koşu yoluna hepsini birden göndersem oraya. <laughs> Hani yaşam ayrı bir şey yani. Her şey maddiyat değildir yani.
Buraya olan göç talebi çok fazlaca görüyorsun sen takip ediyorsun.
Ortaca'ya daha fazla.
Ne düşünüyorsun o konuyla alakalı?
Ortaca'ya da
Gelsinler mi insanlar? Veya nasıl insanlar gelsin buraya abi?
gelsinler tabii, niye gelmiyor?
Bizim böyle bir hakkımız yok da şu insanlar gelsin, bu insanlar gelsin diye de.
Yok yok. Ya kendini bilen insanlar zaten seçeceği yerleri biliyorlar yani.
Değil mi?
Hani bizim burayı seçen insanlar da zaten kendini bilen mütevazı insanlar yani. Zengin zaten gidiyor tepelerde villasını yapıyor bilmem ne. Buraya gelen insanlar mütevazı, kendini bilen, Aklı başında insanlar gelsin yani.
Evet. Şöyle diyebiliriz. Mesela senin buraya geldiğin yıllarda Ortaca'nın nüfusu belki 10 bin, 15 bin falan civarıydı. Şimdi 50 bin, 20 bin falan.
20 üzerinde 50 bine çıktı fakat Ortaca o zamanlar Ortaca'ydı.
Şimdi o süreçte baktığımızda
Nasıl diyoruz eskiden İstanbul İstanbul'du. Öyle diyorlardı yani.
o öyle bakıyordu.
Şimdi yakında burada da şey bulamayacaksın. Yani şimdi zaten rakamlar gittikçe devamlı yükseliyor.
Evet.
Biz geldiğimizde almayanı dövüyorlardı.
Evet.
Yer almayanı dövüyorlardı. Bedavaydı. Ama şimdi acayip bir şekilde oldu.
Ya buranın da tabii hani şimdi bizim 50 bin nüfusumuz var Ortaca'nın veya işte Köyceğiz, Dalaman, Ortaca birleştirdiğimizde bir 150 binlik bir nüfus çıkıyor.
Çıkar.
Tabii bir anda böyle İstanbul nüfusu kadar olacak veya İstanbul kaosu gibi olacak gibi bir durum yok ama
Yok ya bizi öldürür, bizi öldürür. <laughs> Bizi öldürür, ondan sonra nüfus yükselse bizi bağlamaz.
yani hani 20 bin nüfusumuz varken ki ve 50 bine kadar ki gelen süreci sen biliyorsun.
Tabii.
Şimdi bundan sonra da hani o süreçte ne yaşandı mesela, bundan sonra da ne beklentilerin ne olabilir veya ne gibi süreç bizi bekliyor diyebiliriz yani. Sence esnaflık anlamında burada insanlar ne yapabilirler? Hani hangi işlerde boşluklar var mesela? Senin gözlemlerine göre.
Vallahi boşluk. Ben bugüne kadar neye niyetlendiysem devrisi günün onun açıldığını gördüm.
<laughs> İşte abi aslında özür dilerim lafını kesim.
Yo muhabbet ediyor.
Şundan kaynaklanıyor mu? Şimdi biz İstanbul'da veya büyük şehirde fotoğrafın bütününü gördük ya abi. Her şeyi görüyoruz. O senin dediğini ben de yaşadım.
Ya işte diyorum yani bir süreçte bir şey yok. Süreç aynı süreçte. Hani yeter ki dediğim gibi yani yerleşim, çapraz yerleşimler, dağınık yerleşimler olmasın yani. Bir de dediğim gibi ipini koparanlar gelmesin artık buralara yani.
Olmaz.
Buraya gelen kafasını dinlemeye geldiği zaman kafasını dinlesin. Ha şimdi Marmaris'te, Fethiye'de o dediğim mesela bozuk kesimler oraları orayı dolandırmış, burayı dolandırmış gelebiliyor.
Var değil mi?
Çünkü oralar büyük yerler, onları kaybediyor. Ama bizim şimdi Ortaca'da, Köyceğiz'de, Sarıgerme'de, Dalyan'da gelip de buralarda değil. Hemen ilk gün, ikinci gün tak piyasaya çıkar. Hemen herkes öğrenir yani.
Küçük yer.
Küçük yer tabii hemen göze çarpar yani.
Yaptığın iyilik de baş tacı olursun.
Tabii kötülükte şey yap, tabii, tabii.
Kötülük de ayaklar altına alınırsın hemen. Doğru mu? Sen söylediğin o. Evet abi çok doğru.
Aynı, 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 aynı. Yoksa yani bir şey yok. Hani hayat güzel burada, çok güzel. İstediğin an mesela denizin kenarında evin var gibisin. 10 dakikada marşa bas, hiç durmadan tık denizdesin. Hani şimdi olmayanı görüyorsun mesela.
Mesela ne var?
Diyorsun ki yani buranın neye ihtiyacı var? Mesela natürel bir doğa toprak anayı yaptılar. Öyle bir yer düşünüyordum. Kafamda diyorum ki ya şöyle bir restoran yapacağım. Hep natürel diyordum. Yani böyle doğayla ilgili, doğayla ilgili hani sandalyesi, edisi falan.
Her şey doğal.
Hani hiç kaya taş sokmayacaksın yani. Yemin ediyorum bir hafta geçmedi bir baktım yapmış. Yaptı adam. Sonra dedim ya baktım ettim Dalaman'da hamam var. Şuradaki hamam yapıldı.
Evet.
Ondan önce dedim ki ya buraya güzel bir hamam yapsan dedim. İyi çalışır ha burada. Bir hafta geçmedi baktım ki hamam yaptılar. Hani insanlar da bazı şeyleri araştırıyorlar.
Evet.
Geliyorlar, bakıyorlar burada ne eksikler var görüyorlar yani.
Ama sonuç olarak demek lazım ki herkesin kendi beyni var. Herkesin bakış açısı var. Gelip kendileri analiz etmeleri lazım.
İşte tabii onu tatbik etmek önemli olan.
Bakmaları lazım.
Şimdi ben düşünebilirim. Yapmadıktan sonra bir anlamı yok.
Aynen doğru. Evlat var mı Mahmut abi?
Ellerinden öper. Senden biraz da büyük de olsa 4 tane evladım var. Herkes al cümlesini.
Allah bağışlasın abi. Onlar senin yanında mı burada?
Vallahi onlar artık biraz yanımda değiller. Biraz uzaktalar.
Sen biraz yalnız gibi yaşıyorsun gibi.
Öyleymiş. Kader öyleymiş. Öyle yaşıyoruz.
<laughs> Ama sonuç itibariyle mutlusun yani.
Ben çok mutluyum. Benim hiç kimseyle bir şikayetim yok abi.
Mahmut abi burada mesela en son gösterdiğin arabadan bahsedersek atıyorum mesela Zeki Müren'in arabası vardı ya orada. Evet Mahmut abi, bu arabaların hikayesi nedir?
Bu araç rahmetli Zeki Müren Sanat Güneş'in arabası. Bu çok bozuk bir arabaydı. Çürümüştü. Atılmış vaziyette Ankara'da aldım getirdim. İşte kaportasının çürüklerini aldım. Öyle bıraktım, öyle beklemede. Yani elimizdeydi, işimiz boş olduğunda yapacağız artık.
Evet.
Sırası geldi mi?
Belki ismini zikredince talepler artabilir değil mi? İsteyen olursa.
Var zaten daha önceden de gelen çekip giden arkadaşlar da hep resimlerde var, görmüşlerdir yani.
Şu arkamızdaki araba
Bu da 74 Camaro. Bunu da Burak Özçivit'e vermiştim bunu da. O da üzerinde zaten benim resimlerimde vardır. O işte sonradan aklına girdiler. Bir 67 Camaro aldı. Ondan sonra bundan vazgeçti.
bundan vazgeçti.
Bu da dağınık kaldı böyle.
Ben geldim dedim ki Mahmut abi bana bu arabayı yapar mısın? Şu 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 hale getirir misin? Ortalama böyle kaç paraya mal olur yani?
Şimdi onu birebir toplasak 300'leri bulur.
İsteklere göre de değişir de. Burada kaç kişi çalışıyor abi?
Şu anda 2 kişi var. Benden beraber 3 kişi.
3 kişiyle burayı çeviriyorsunuz yani.
Şimdilik şey, çünkü hepsini elde tutamazsın yani.
Yazın buraya ziyaretçi akını nasıl? Gidiyorlar mı?
Geliyorlar, bayağı geliyor.
Araçları görmeye geliyorlar mı?
Bayağı geliyorlar.
Giriş bu arada 5 TL orada yazıyordu.
Ya 5 lirayı koymamızdaki amaç para kazanma amaçlı değil.
Değildir muhtemelen. Bana da öyle geldi.
Çocuklarla beraber geliyorlar. Arabaya biniyorlar. Orasını ya bir sinyalini kırıyorsun, kolu kırıyorsun. O kolu kırmam için beyninle beraber getirtmem lazım.
Evet.
Zor bir iş yani. Onun için onu yazıyoruz. Bazen adamın altında son model araba var. O 5 lirayı görüyor, girmiyor, yürüyor, gidiyor. Gitsin.
Mahmut abi sana son olarak biraz sana uzak bir soru soracağım ama buraları ilgilendiren, bizi dinleyen arkadaşlara da faydası olması açısından bir soru soracağım. Sence burada en az sadece nefes almak için kaç parayla geçinilir abi?
Vallahi kanaatkar bir insan, zaruri ihtiyaçları olmayan, fuzuli harcamaları olmayan bir insan normal bir emekli maaşıyla geçinebilir.
Evet. Yani 2500-3000 lirayla
Hani onun yanında tabii onun yanında kendine işte hayat da yaratabilir yani.
yani o ekstra.
Yeter ki kendi istesin. Kendi istesin, evet.
Evet ama hiçbir şey yapmadı 2500-3000 lirayla İstanbul'dan uzak bir yerdesin.
Geçinir abi.
Pekala hayatını geçindirebilirsin. Doğru mu abi?
Ya şimdi İstanbul'da zaten verdiğim bir kirayı göz önüne al. Elektriğin, suyunu, doğalgazını göz önüne al.
Bitti.
Senin zaten maaşın orada bitiyor.
Bitti.
Yani orada yaşantı bekleme.
Ama burada her taraftan su çıkıyor. 2 metrekare bir yer olsun. Gene maydanozunu ek, salatanı ek, domatesi gene çıkar yani.
Ya istersen git şimdi, istersen git çamın yanında ek.
Değil mi? Yani yerin olmasına da gerek yok.
Hani burada evim var, az ileride yere şöyle bir kare yap, üstüne bir naylon ört.
Bitti.
Orada sana kimse demez ne yapıyorsun.
Yani aynen öyle. Mahmut abi bu arada tabii şu an tanınan veya benim onu şu an tanıtma gibi öyle bir durumum yok. Öyle bir şeyimiz yok.
Yok, yok, yok.
Daha önce Mahmut abi tanınan birisi. Çok gazetede, yerel basında, ulusal basında röportajlara çıkmış ve hayat hikayesi anlatılmış bir insan. Ben de naçizane onun böyle bir video çekmek istedim. Hem tanımak istedim hem de biraz konuşmak istedim.
Tanışma muhabbeti yaptık işte.
Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tamam, biraz da kahve ısmarlayayım size şimdi, ne güzel olur.